Evet dostlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Şimdi sizlerle beraber çarkımızdan çıkan silahlarla beraber win almaya çalışacağız. Buyurun. Şöyle bakalım ne çıkacak. M dört, M dört ver hadi. Evet dostlar, birinci silahımız A K M. Sizler de hangi silahlarla win almamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. O silahlarla win almaya çalışırım. İkinci silahımız hadi yok win, ne win lan? M dört yüz on altı. En fazla kullandığım iki silah, en sevdiğim iki silah çıktı. Şimdi sizlerle beraber inşallah bu iki silahla win almaya çalışacağız bakalım. Dostlar bu arada elli aboneye çok az kaldı. elli abonede U C çekilişimiz olacaktır. üç yüz altmış U C çekilişi. elli kişiden biri siz olabilirsiniz. O yüzden beğeni ve like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. elli abonede çünkü U C çekilişi yapacağım. Canlı yayında olacak bu şeyler. İleriki zamanlarda yüz abone, iki yüz abonede Royal Pass çekilişleri yapacağım. Royal Pass işte yüz altmış T L öyle bir şeydi. O T L değerinde ne yapacağız? Royal Pass çekilişi yapacağız. Daha fazla kişi, bir kişi değil, üç kişi, beş kişi falan. O yüzden abone olmayı unutmayın sizler de. Dostlar inşallah silahımız erken verir güzel bir şekilde. Bakalım. Tamamdır. A K M'yi ver. En fazla kullandığım iki silah. En fazla kullandığım. Şunu böyle bir alalım. Şuradan şunu da şöyle al. Şunu tamamdır bu. Dostlar keyifler nasıl? P U B G oynayan rank kasan var mı? Onu da yorumlarda belirtirseniz. Gelecek sezonu inşallah eşli Fatih olacağım. Onun da videolarını her gün tek tek atacağım size. Nasıl rank kasmışım, almışım, eksi almış mıyım? O şekilde hepsi her gün bir tane. Yaklaşık on gün sürer yani. üç günde Fatih olurum büyük ihtimalle. Ama o maçların hepsini her gün bir tane ataraktan birer aralıkla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir tamamdır. Debeler çarkta hangi silahların olmasını istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Onu da aynı şekilde çarkın içine alırız. Bir de oda açıyorum. Canlı yayında inşallah V S atacağız. Yani ödüllü V S. altmış U C olsun, yüz yirmi U C olsun. Ama önce bir elli abone olmam gerekiyor ki canlı yayın açabileyim. O yüzden sizlerden ricam abone olun. Abone olun, hem çekilişe ka-, katılırsınız hem de canlı yayından oda açarken gelirsiniz V S atarız beraber. Bir etkinlik olmuş olur. Güzel bir şey olur aslında.
Ses geliyor buralardan da bakalım. Herhalde şuralardalar. Yani evet. Bakalım şu ikisini. Çıkın bakalım buradan. Hadi. Heh, aşağı. Tamamdır bu iş. Hadi bakalım. Uçmaya devam. İşte böyle. Hoppa. Dostlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. elli abonede U C çekilişi yapılacaktır. elli abone, elli kişiden biri siz olabilirsiniz. Fazla kişi değil, elli kişi. üç yüz altmış U C çekilişi olacak. İnşallah ileriki zamanda işte iki yüz abonede e, Royal Pass çekilişi yapacağım. Bu şekilde arttığı müddetçe ne yapacağım? Sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Ama önce sizlerden ricam bir abone olsanız, like atsanız, beğeni atsanız benim için yeterli olur. Şöyle gidelim. Bir sandık açılmış herhalde. Bir sandığı alalım, büyük sandığı. Şöyle bir yarasa olalım bakalım. Hadi bakalım. Güzel bakalım. Şöyle iki kişi kalmış herhalde, diğeri bot. Çünkü hiçbir şekilde sesini duymadım onun. Büyük ihtimalle o dışarıda o da. Sandığımızı alıp buradan gideceğiz şimdi. Açıldı o zaman. Bir saniye daha açıldı sandık. Evet, işimi sağlama alayım. Şu taraflara bakayım iyice. Silah almak için değil de böyle o canlanma kartını almak için burada bekliyorum. Yoksa zaten silah alamayacağız da. Ne verirse daha ya. Bir de bir A V M veriyormuş var yani. Ne üzülürüm be. Aldık onu. Hmm, P doksan verdi. Hatta iki tane vermiş. Bir tane değil, iki tane dostlar. Şu şekilde süzüldük buraya. Şu adamlar şu tarafta. Şöyle bir can basayım önce. Dediğim gibi dostlar, rank kasmak, rank kasmak isteyen varsa benimle eşli olaraktan böyle iyi oynayan birisi tabii ki. Onunla beraber rank kasabiliriz. Ama ilk gün başlayacağız. Sezonun başladığı gün başlayacağız. İnşallah ikinci gün sabahında Fatih oluruz. Saat üçe kadar sıralamada durmamız gerekiyor. üçe kadar oynayacağız. Fatih rozetimizi alacağız. Sonrası önümüze bakacağız. Böyle videolar çekeceğim yine size.
Bu sezonda yaptığım gibi. Bu sezonda dostlar üçüncü gün Fatih olmuştum. Ee, üçüncü gün Fatih olmamın sebebi şu. Tek başımaydım. Bir de cihazım çok kötüydü. Şu an tabletten oynayacağım. Tabletle artık kasacağım. Tablet aldım kendime. iPad mini altı. Videolardan seyredebilirsiniz nasıl bir performans verdiğini onu da. Almak isteyenler onu izleyebilir. Ee, ta, telefonum çok kötüydü. İkinci gün aslında sıralamadaydım. Saat iki buçuk falandı. Sabah iki buçuk, yani üç buçukta falan Fatih rozetini veriyor. Çerçevesini veriyor. Fatih oluyorsun. O zaman. Saat iki oldu. Sıralamadan beş yüz on altıncı beş yüz ellinci sıra o aralar civarındaydı. O sıralamaya düştüğüm için Fatih çerçevesini vermedi. Bir gün daha oynamak zorunda kaldım. Eğer Fatih olsaydım bir gün daha oynamak zorunda kalmazdım yani kasarak böyle full. Ama işte olamadığım için üçüncü günde full kastım. O şekilde Fatih olduk dostlar. Şöyle geriye gidelim. Evet dostlar, son kez belirteyim. elli abonede üç yüz altmış U C çekilişi olacaktır. Katılmak isteyenler sadece abone olması yeterlidir. Sizden ricam abone olmanız. Abone, elli abonede canlı yayın açıp oda kartı, oda açacağım WoW'dan. Orada da aynı şekilde ödüllü V S atacağız. altmış U C olsun, yüz yirmi U C olsun. Yani sizlerin yararınıza olan şeyler yapmaya çalışacağım. Ama öncelikle sizden ricam abone olmanız tabii ki. Abone olduğunuz zaman o zaman canlı yayın açabileceğim. Canlı yayında inşallah oda açıp oda, e, numarasını, oda şifresini paylaşıp sizlerle beraber V S atacağız. Hem ödül almış olacaksınız hem de sizlerle beraber oyun oynamış olacağız. Yani abonelerimle beraber. Bu şekilde faydalı olmaya çalışacağım inşallah. Evet, devam edelim dostlar. Şu baygını alalım. En azından bir de şey almış oluruz. Şöyle devam edelim şu tarafa doğru bakalım.
Aldık şunu da. Dostlar mermim bitti. Şundan mermi almak zorundayım yoksa hiç oynayamayacağım. Bakalım şöyle alabilecek miyiz? Hadi sık lan. Vay be. Evet dostlar, dediğim gibi beğeni ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.